Sağa sola baktım, herkes bizim hikayeyi konuşuyor. Kıps.
Kırmızı kaftanlı adam diye birinden bahsediyorlar. Her yerde hayaleti dolaşıyormuş.
İlginç.
Bu olay gerçek biliyorsunuz.
Ne? Bravo Tongi. İş iyice büyüyecek sayende.
Ya biz ne ara aşağı ineceğiz?
Tuzak kurmak için müziği Bodrum'a uzak bir yerde açacağız.
Karanfil oyun, oyun geliyor seni boyun.
Eğer kulaklarını seviyorsan o telefona başkasının dokunmasına izin vermezsin demiş.
Ben sana bu tehditleri göstereceğim.
Duracak mısınız böyle?
Sen nerede durmamızı istersin?
Kırmızı kaftanlı adam!
Kırmızı kaftanlı adam da ne?
Eğleniyor çocuklar hocam.
Kod Adı Kırlangıç Pazar günü TRT 1'de.